Balkanlardaki Türk kasabası Tırnova'da geçen bu olay, Osmanlı tarihindeki bu tip enteresan 3-4 olaydan biri. Rivayete göre bazı ölü yeniçeriler geceleri mezarlarından çıkıp şehri talan ediyor. İnsanlara korku salıyor. Bunun üzerine mezarları tek tek tespit edilen vampir yeniçeriler tarihi mitlerden farklı olarak kalbe değil de göbek üzerine kazık çakılması ve ateşe vermek yerine çıkarılan kalplerin suda haşlanması gibi ritüellerle yok ediliyorlar. Olay o kadar ciddi bir boyuta geliyor ki dönemin kadısı Ahmet Şükrü Efendi'nin bu dehşet veren olayı anlattığı mektubu Osmanlı Devleti'nin resmi gazetesi olan Takvim-i Vekayi'nin 6 Ekim 1833 yılında yayınlanan nüshasına giriyor. Kadı Ahmet Şükrü Efendi mektubunda olayla ilgili şunları dile getiriyor. Tırnova'da cadılar türedi. Gün battıktan sonra evlere dadanıp erzak namına ne varsa un, yağ, şeker, bal gibi şeyleri birbirine katıp içlerine bazen toprak bile karıştırıyorlar. Evlerin içlerine girerek yüklüklerdeki yorgan, şilte, yastık ve bohçaları didikleyip açıyorlar. Zaman zaman insanların üzerine taş, toprak, çanak çömlek attıkları halde kimse bir şey görmüyor. Birkaç erkek ve kadının da üstüne saldırdılar. Bunlara sorduğumuzda sanki üzerimize manda çöktü sandık dediler. Ama bir şey görmemişlerdi. Bu sebeple birçok mahalle sakini evlerini başka yerlere taşımak zorunda kaldılar. Halk en sonunda bunun cadı işi olduğuna karar verdi. Civar kasabalardan İslimye'de yaşayan ve cadı çıkarmakla şöhret bulmuş olan Nikola isimli bir Rum bu işi halletmek üzere kasabaya çağrıldı ve kendisiyle işi halletmesine karşılık 800 kuruşa pazarlık edildi. Nikola beraberinde getirdiği üzeri resimli bir tahtayla kasaba mezarlığına gitti ve bunu parmağının üzerine yerleştirerek çevirdi. Resimli tahta hangi mezara dönük durduysa o mezarın cadılı olduğunu gösterdi. Resimli tahtanın dönük kaldığı mezarlar hayattayken şimdi kaldırılmış olan Yeniçeri Ocağı'na mensup iki Yeniçeriye, Ali Alemdar ve Abdi Alemdar adındaki iki eşkıyaya aitti. Bunların mezarını açtığımızda karşılaştığımız manzara korkunçtu. Her ikisinin cesedi de yarım misli büyümüş, kılları, parmakları ve tırnaklarını üçer dörder kat uzamış bulduk. Mezarlar açılırken bekleşen bütün kalabalık bu manzarayı gördü. Bu iki zorba Yeniçeri Ocağı kaldırılırken her nasılsa yaşlarının ileri olmasından dolayı cellat eline düşmeyerek ecelleriyle ölmüşlerdi. Sağlıklarında yaptıkları zorbalığın devamı olarak şimdi de kötü ruhları zavallı kasaba halkını rahatsız etmeye başlamıştı. Cadıcı Nikola'ya göre bunların sonsuza kadar ortadan kaldırılmaları için karınlarına birer ağaç kazık saplanması ve yüreklerinin kaynar suya atılarak haşlanması gerekiyordu. Mezarlarından çıkarttığımız ölülerin karınlarına söylendiği gibi birer ağaç saplayıp yüreklerini dahi yerlerinden sökerek kaynar suya atıp haşladılar. Fakat bunların hiçbirisi kâr etmeyince Nikola bu sefer cesetlerin yakılması gerektiğini söyledi. Şerren izin verildi ve cesetler hemen oracıkta yakıldı. Böylelikle çok şükür kasabamız cadı belasından kurtulmuş oldu.
Bugün Anadolu'da bile varlığını hala koruyan inanışlar düşünülecek olursa, yabancı kültürlerle temas halinde bulunan bölgelerde Türklere ait sivil cadı hikayelerinin ortaya çıkmış olmasını normal karşılamak gerek. Ancak içinde devleti barındıran resmileşmiş cadı hikayeleri aynı ölçüde normal görünmemekte. Devletin cadılarla olan ilişkisinin nasıl başlayıp zaman içinde ne doğrultuda ilerlediği, ayrıca bu ilişkinin hangi esasa dayanıyor olabileceği akıllarda soru işareti bırakıyor. Anlaşılıyor ki o dönemde cadının anlamı ve özellikleri günümüzde aklımıza gelen klasik cadı imajlarından daha farklı. Bu yüzden öncelikle Osmanlı dönemi Türkiye'sinde cadının ne anlama geldiğini bilmemiz gerekiyor. Cadı denen yaratığın kim ya da ne olduğunu iyice anlayabilmek için araştırılması gereken belki de en önemli ve en sağlam kaynak Evliya Çelebi olabilir. Nitekim 10 ciltlik koca seyahatname bu konuyla ilgili çarpıcı olaylara yer veriyor. Hemen her konuda anlatacak ilginç bir hikayesi bulunan Evliya Çelebi, bizzat bir cadıyla karşılaşmasa da cadıya emsal başka bir yaratığın yüzlercesini bir arada gördüğünü iddia ediyor. Seyahatnamenin Çerkezlere dair olan kısmında Evliya Çelebi, ayrı bir başlık halinde uzun uzadıya üzerinde durduğu obur denen yaratıktan meğer obur demek sehar-ı cazülara derlermiş şeklinde bahsetmektedir. Bu öldükten sonra mezarından kalkan, canlıların kanını emen bir yaratıktır. Obur tanıtıcı denen ihtiyarlar bunların mezarlarını tespit edebilmekte, mezarı bulunan oburlar göbeklerine kazık saplanarak ve daha sonra da yakılarak ortadan kaldırılabilmektedir. Abaza ile Çerkes toprakları arasındaki Obur Dağı bölgesinde bulunduğu esnada Şevval ayının 20. gecesi bizzat şahit olduğunu söylediği bir hadiseyi Evliya Çelebi hayretle anlatmaktadır. Hadise her taraftan ateşler saçan yüzlerce Çerkez ve Abaza oburunun gökyüzünde uçarak birbirleriyle savaşa tutuşmalarıdır. Gün doğana dek süren bu savaş boyunca kulakları sağır eden bir gürültü ortalığı kaplamış. Havadan yere keçe, sırık, küp, tekne, eşya parçaları, araba tekerlekleri, en nihayet insan ve at uzuvları düşmüştür. Önceleri bu tür şeylere inancı olmadığını söyleyen Evliya Çelebi, Türklerde aşağı yukarı oburların yerini tutan Kara Konçoloz'un varlığına işaret ederek konuyu kapatmıştır. Bu Kara Konçoloz ise yine Evliya Çelebi'nin bir başka yerde belirttiği üzere cadının tam kendisidir. Tüm bunlar kulağa çok ilginç geliyor. Vampirler, cadılar, gökyüzünde gerçekleşen bir kıyım. Doğamız gereği sorguluyoruz ve mantığımız rasyonel sonuçlara ihtiyaç duyuyor. Bu olayların gerçekten olmuş olabilme ihtimali var mı? Evliya Çelebi neden böyle bir şey yazma ihtiyacı duymuş belki kestirilemez. Fakat Yeniçeri Ocağı'nın henüz kaldırılmış olması belki de halkın belli bir kesimini rahatsız etmişti. Bu yüzden de Osmanlı yönetimi Kadı Ahmet Şükrü Efendi'ye böyle bir mektup yazdırmayı gerekli gördü. Aslında burada esas nokta halkın neye, niçin inandığından ya da inanmak istediğinden çok devletin halkın herhangi bir batıl inancına karşı hangi şartlar altında ne tepki gösterdiğidir. Tüm dünyada bu böyledir. Avrupa'da, Amerika'da çok da uzak olmayan tarihlerde cadı mezarları denilerek devlet eliyle açılıp yakılan bedenler halkın gözüne girmek için kullanıldı. Fakat şimdi aynı şeyi yapmak devletler tarafından yasaklı.